Fransız sınıf öğretmeni Isabella Carment, eşi ile birlikte çıktığı bisiklet yolculuğunda Burdur molası verdi. Türkiye'ye daha önce iki kez seyahatte bulunan çift, bu kez de Türkiye'yi bisikletle karış karış gezmek için yola çıktı. Fransa'dan Yunanistan'a, Yunanistan'dan da Türkiye'ye gelen Carment çifti, Kuşadası, Çeşme, Bodrum, Antalya, Isparta gibi durakların ardından Burdur'a ulaştı. Seyahatleri süresince her gittikleri şehirde yalnızca bir gün kaldıklarını söyleyen çift, yaklaşık olarak bir aydır Türkiye'de bulunduklarını belirtti. Çağdaş Burdur'a konuşan öğretmen Isabella, yaklaşık olarak bir ay önce Türkiye'ye geldik. Bisikletle çıktığımız yolculuğumuzda ilk olarak Yunanistan'a vardık. Daha sonra Kuşadası, Efes, Kaş, Antalya, Isparta ve Burdur'a ulaştık. Sahil kesimlerine göre daha az insanın olduğu göller bölgesini de ayrıca sevdik. Çünkü burada trafik ve yoğunluk çok daha az. Göller bölgesinin manzarasının da muhteşem olduğunu söylemek isterim. Bütün yolculuğumuzu bisikletle yapıyoruz. Bizim pek çok bisiklet tutkunu arkadaşımız var ve onlar bize Türk insanının çok iyi olduğunu söylediler. Biz de aslında daha öncesinde iki kez Türkiye'yi ziyaret etmiştik. Bu nedenle bisikletle çıktığımız bu seyahatte Türkiye'ye gelmeyi tercih ettik. Şu anda Burdur'dayız ve Burdur'dan sonra da Pamukkale, İzmir ve İstanbul'a gitmeyi planlıyoruz, dedi. Türkiye'ye gerçekleştirdikleri ziyaretlerde Türkçe bazı kelimeler de öğrendiklerini söyleyen Isabella, bildiği kelimeleri şu şekilde saydı.
Alors, bir, iki, simit, porte-café, çay, merhaba, comment on dit, et teşekkürler, çay, güle güle. Je voulais remercier toutes les personnes qu'on a rencontrées en Turquie. Vraiment un accueil chaleureux et ça nous permet de mieux comprendre le pays. Merci à tous.